Kısa kestirirseniz rollerla daha iyi şey yapabilirsiniz. Normalde hemen saçlı derinin çok az iç kısmından şöyle bir lokal anestezik yapıyoruz.
Medikalcilere satar büyük ihtimalle ya. Hoca oraya çeksene sen ya.
Şöyle yaklaşık beş santim.
İnsülin enjektörüyle yapıyorsunuz değil mi?
Evet evet. Mezoterapi iğnesiyle.
otuz gauge on üç milimetre buralar.
Arkadaşlar e, saçlı derideki kanamaları sakın silmeyin.
Hı hı.
Çünkü o size yol gösterici olacak.
Ne kadar aralıklarla yapıyorsunuz?
beş santim. Bayanların saçları uzun yapacaksanız saçları ikiye ayırıp beyaz bir alan yapıyorsunuz oraya.
Hı hı.
Pardon, ekran gözükmüyor.
Projektör sadece. Siz şey yapıyorsunuz. Projektör.
Lokal anestezi arkadaşlar.
Şimdi hocam saç deriye yapıyor musunuz?
Lidokain mi? Stanist mi acaba ne kullanıyor hocam?
Jetero, e, Jetokain Simplex
Evet, bizde Şelale Hanım bunların hepsini her şekilde uyguluyor. Evet.
Ha, Stanist mi?
veya Stanis, Jetokain Simplex
Şimdi lokal yaptık. Bu dursun lokalimiz gene.
Simplex pek kullanmıyor ya.
Hangi?
Lazım olmaz herhalde. Evet.
Stanist kullanabilir mi?
Her seferde mini bir
Aldık mı şeyleri? P R P'li.
Nani olmadığı
Şey Şu kullanılıyor.
Enjektörle yaptığı için zaten direkt sıfırdan
Peki.
Yok yok, iyiyim ben.
Tamam.
Şeyde istersen Stanist kullanmıyor.
Hocam şu kısma bir şey yapayım mı roller'la?
Markain kullan eğer onlar
Marka.
Ama fark etmez değil mi?
yapıyorsa.
Hocam biraz acır. Kusura bakma.
Evet, Stanis daha uzun, bu daha uzun.
Roller açın. İncelerinden açsana. Aşağı. Roller.
Duymadım Hmm.
Vardır ama yani bir görmedim ha hepsini. Roller'la tek mi bu?
On falan şiş zaten.
İkinciyi kullanmıyorlar. O çok e, kullan yani kullansanız hastayı çok acıtıyor.
Tek kullanmak lazım.
Tek
Şey yapmıyor. Ne derler?
He, hemen
yapmıyor.
Etkilemiyor.
anladım.
Küntleşiyor
Aynen öyle.
Hemen köreliyor değil mi?
Etkilemiyor.
Evet.
Hmm.
Anladım.
Satarken yedi sekiz kullanılmış diye satmışlardı.
Şimdi abimiz e, sağ olsun yattı buraya ama biz aynı
Ben kullanmadım da aldım ama bir tane.
Kaç lira?
zamanda her şeyi yapacağız.
Pahalı mı?
Pahalı yani.
Biraz da katlanacak.
Bilmiyorum işte.
Önceden ne yapıyoruz?
Tabii tabii.
E, yüzünü e, Emla ile falan sıvıyoruz ki şey
Pahalı
Hmm.
olmasın.
Öyle satmışlar. Bile bile. Bile bile şey olmuş yani.
Her gelişte yok, haftadaki yapmıyoruz bunu. P R P'yi ayda bir.
Pardon, ek
Ayda bir iki kere, yılda bir.
ekranın önünde şey.
Çekebilir miyiz oradan?
Yılda iki.
Arkadaşlar şuraya bir
Veya yılda bir. Ayda bir ay arayla iki tane.
alabiliyor musun?
Hocam ha, aldım.
Biraz, biraz.
Aldım hocam.
O deliyor mu şimdi kafayı delediğinde?
Hı? Ondan önce uyuşturucu, şimdi roller'la geçiyor.
Abi ne şey uyguladı mı roller'ı?
Ha, uyguluyor işte. Ne var roller'da? Hayır, deliyor sadece.
Evet arkadaşlar bakın.
Gözenek açıyor. Yuva açıyor. Tohum atacaksın, oraya çekiyorsun.
Fazla canını yakmamak için gördüğünüz gibi bir şey oluştu orada. Tamam. Fazla üzmeyeceğim onu.
Şunlar da değil.
Lazerle delmek mi yapıyor?
Oldu, tamam.
Deliyor deliyor. Hani tohum atacaksın, toprağa çekiyorsun gibi.
İğnelerin şeyleri var.
Evet şimdi
Kaçlıktı bilmiyorum da.
P R P gidip bir oraya
Bir buçuk milimetre.
hocam şöyle yapalım hocam.
Ne malıymış bu?
Aha, ozon gazı kokusu
Arkadaşlar şimdi o, bana çok düşük ozon ver.
Tamam.
İsveç herhalde.
Kaç gamadan vereyim hocam?
Evet.
O, yok yok sekiz, on.
Muhtemelen İsveç.
Oranı P R P ile oranı nasıl yapıyordunuz hocam?
Nasıl?
P R P ile. Mesela şu an yaklaşık dört beş mililitre C C P R P gelecek ya. İçine ne kadar ozon koyacaksınız?
seksen.
seksen.
Gamadan.
seksen gamadan kaç C C?
Ka- kaç mililitre çıkacak? beş.
Ha, beşe mi tamam?
beş ise beş yapıp çalkalıyoruz. Eğer köpüklü kısımlar varsa, sizin yapmanıza engel bir şey varsa değişir. Onu herkes kendi şey yapar. Yani ayarlayabilirsiniz. Haydi.
Hocam saça sadece ozon verilmiyor değil mi?
Verebilirsin. Verebilirsin, ver. Sadece ozon da verebilirsiniz.
Sadece ozon verirsek kaç vereceğiz hocam? Ne vereceksin? Ya yağ vereceksin ya da torbalama yapacaksın.
Arkadaşlar bunu gösteriyor musunuz? Ben ee, yüzdeki şeyi söylüyorum size. Orbitanın kenarına elinizi koyuyorsunuz.
Bir dakika hocam.
Kameranın önünde kimse var hocam.
Kamera, kamera
Evet. Yani bu ne demektir? Sizin şurası sınırınız demektir. Buradan ileri geçmiyorsunuz yaparken.
Sınırı nasıl belirlediğinizi bir daha söyler misiniz?
Orbitanın kenarına elinizi sokuyorsunuz. Şu çukurlu hissediyorsunuz.
Evet.
Bunun yaklaşık bir santim bu tarafına. Yani şuradaysa burayı geçmiyorsunuz.
Yani bir emniyet aralığı bırakıyorsunuz.
Evet, burası bir santim hocam şu anda. Burayı geçmiyorsunuz. Daha sonradan da şu olukların içerisine ozon yapıyoruz. Şimdi sekiz gamadan.
sekiz gamadan hocam.
Düşük doz mümkünse. Şimdi şimdi ozon yapıyor. P R P için biraz bekliyorum. Hocam Geldi, onu çekeceğim.
P R P geldi hocam arada.
Bir dakika hocam, şöyle yapın. Tamam. Çek. Hocam gördüğünüz gibi şuradan çok hafif.
sekiz gamadan veriyorsunuz.
Evet. Bakın, Kırışıklığa girdim.
ozon gazı değil mi?
Fazla vermeyeceksiniz. Şak diye göz altına kadar böyle ozon. Gördünüz mü?
Kaç C C veriyorsunuz? Ha, görüyorsunuz zaten onu.
Verdim.
Kabardı da.
Evet.
Mezoterapi.
Toplamda kaç mililitre?
Mezoterapi iğnesi.
Her, her hastaya göre hiç bak fazla basarsanız.
Yok, ondan daha da küçük.
Daha da mı? Kırışıklık boyunca veriyoruz.
Evet. İğnenin bevalı dediğimiz ucunu şöyle yukarı doğru yaparsanız girmekte hastayı acıtmazsınız.
Bu ne iğnesi dediniz?
Mezoterapi.
Bakın. Şimdi biraz fazla vereceğim arkadaşlar. Göz altına doğru. Gördünüz mü? Buraya kadar geldi. Yani bu uygulama böyle. Hocam şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi çizgilerin şeyini takip ediyoruz.
Kapatmıyorum.
Ozon yalnız arkadaşlar bu lokal anestezi yapmadığım için yani abin de canını yakmak istemiyorum biraz.
Yakabilir.
Ne, yakabilir yani. Ya, şu alın çizgileri içinse yine çizginin trasesinde tamam. Gördünüz mü?
Ne kadar aralıklarla yapıyorsunuz hocam o çizgi üzerinde?
Hocam kaç cc verdiniz şimdi?
Esasında ben şimdi lokal anestezi yapmadığım için hı hı. iğneyi sonuna kadar götürüyorum, hafif veriyorum.
Bir milim bile değil.
Sonradan
Onlar hep ucuca gelmeli mi girdiğiniz yerler?
sonra, sonra tabii ki şey yapmadım.
yirmi cc çektim. Ama hepsini vermiyoruz.
Derma roller yaptığımız kısım böyle.
sekiz gamadan.
Şimdi bu derma roller'lı kısma sıvama yapıyorsunuz.
Evet.
Ama enjeksiyon yaptığınız yerlere derma roller'ınız yok elinizde. Enjeksiyon yaptınız. Sadece oraya enjeksiyonla devam ediyoruz.
Şu geldiler hocam.
Bu
İkinci şey oldu.
Gösteririz. Tabii tabii. Her şeyi gösterir. Dize bir şey yok. Bundan sonra dizi arayan birisi hiç...
Onluk enjektör mü vereyim, tur şey turuncu mu vereyim?
Ver onluk ver. Tamam, tur şeyi ver, enjektörü ver. Yapmadan önce enjektörü böyle biraz oynamanız lazım ki çabuk alsın.
şey bir daha
Hı hı. Şey, seksen gamadan, seksen gamadan.
Pardon, kapatıyorsunuz.
Ya kızım sen izah etme, sen beni takip et.
Tamam hocam, buyurun. Şunlar.
Sen ver ucuna şeyi, ucuna. Onlardan mı yapıyordun?
Turuncu yapıyoruz hocam.
Burada var, gel şurada.
Yüzde sekiz gamadan mı? Öyle mi hocam?
Evet.
Hocam bu enjeksiyonları kaç defa yapabiliyorsunuz?
Şelale. Kaç defa yapıyorsunuz enjektörleri?
Yılda iki sefer.
P R P
Sa saça beş kere yapabilirsiniz. Şelale Hanım iki yazdı ama.
Şelale Hanım, bu mesela kırışıklıklara sabit ozon veriyoruz ya şu an. Bunu kaç defa yapabiliriz? Yapılabiliyor.
Ee, Valla yine de biz tedbiren hani üç kereden fazla.
Bir yıl içerisinde üç kereden fazla.
Ama P R P ile yapardı, yaptığımızda iki kere.
İki kere.
Yılda iki kere hem kırışıklık hem saç için değil mi?
Evet.
Bir ay arayla ama.
Bir
Arkadaşlar burada yaklaşık
bir ay arayla bir yılda iki defa.
Evet, ondan sonra repeatlere geçtiğimiz zaman yılda bir bir.
üç mililitre var, altıya çektim. Ozonu ver.
Peki tekrarlara geçiyoruz ya.
Şelale Hanım, üçüncü uygulamayı yapıldı.
Evet.
Ondan sonra ne kadar arası var?
Arkadaşlar mutlaka seksen gamadan yapıyor.
Ha? seksen gama.
seksen gama şey. Bunun içerisine seksen gama katıyoruz mutlaka. Çünkü büyüme faktörlerini seksen gama aktive ediyor en iyi şekilde.
Ha,
Tamam.
P R P'yi mutlaka seksen gama.
Hocam ben göremiyorum.
Cilde direkt uygulama düşük. sekiz, on.
Çektiniz hocam P R P'yi kaç cc çektiniz?
Dur şöyle yapayım, ver biraz. Bakın şimdi bubble olduğu için gördüğünüz gibi ver biraz, izin ver. Bu vermekten biz burada korkmuyoruz. Çıkanlar da böyle.
Geri çekmeniz gerekmiyor mu?
Olur. Sonra enjektör ver küçük.
Hocam ben onu söylemiştim arkadaşlar, şimdi böyle köpürüyor işte.
Siz ne kadar verdiniz?
beşe beş cc veriyorsun. üçe üç cc, ikiye iki cc. Kızım mezoterapi iğnesi ver bana. Mezoterapi iğnesi ver bana.
Bu daha fazla.
Şimdi arkadaşlar mutlaka çalkalıyoruz bunu. Aktivasyonu arttırmak için bundan sonra da kullanmamız gerekiyor. Şey için söyleyeyim. Burası için, şu bölge için ne yapıyoruz? Üzerine bakın. Damlatıyoruz. Burası ekilecek artık. Ne elinizle mi yaparsanız başka bir şey. Bu kırmızılığı görmeyin. Sonra hemen birkaç saat içerisinde kaybolacak yani bu. Bunu böyle yapıp bırakıyoruz yıkamadan. Daha sonra daha önceki enjeksiyon yaptığımız yerler az çok belli.
Oraya da enjeksiyon yapıyoruz.
Enjeksiyon. Enjeksiyon. Enjeksiyon.
Kırışıkları da P R P yapacak mısınız?
Yaparız. Nasıl olsa yakaladık ya abimizi.
Biraz saçlar dökülüyor.
Bizde olacak ya. Arkadaşlar bunun bir standartı yok. Her yere yapabilirsiniz. Malzeme bolsa.
Mezoterapi iğnesi değil mi hocam?
Evet, bu mezoterapi iğnesi. Biraz da bu tarafa mı yapalım?
Evet.
Hocam başımızı öbür tarafa çekelim. Yine
kameranın önünde geçtiniz.
Nasıl?
Önden kalkar mısınız? Önünden önünden. Tepe gözü.
Abilere ver.
Arkadaşlar P R P'de daha iyi oluyor uygulamalar, onu söyleyeyim bir kere yani.
Sonuçta.
Sadece ozon da yapıyorsunuz ama.
Yok, oran, oran, oran.
Fazla değil. Evet. Hocamız çok dayanıklı olduğu için ben de cesaretle yapıyorum.